Merhaba arkadaşlar. Muazzam konforlu bir eldivenle karşınızdayım. Furygan'ın Jet Evo modeli. Furygan'ın bu Jet Evo modelinde güzellik ne? Hissiyatı muazzam yüksek bir eldiven. Elinizi çorap gibi sarıyor. Motorda en çok istediğimiz şey gaz hassasiyetini hissetmek, kullanım kolaylığı, kolay giyilip çıkartılması. Ve önümüz yaz, biliyorsunuz yaza uygun bir eldivendir. Tamamen yazlıktır. Avuç içi tamamen %100 gerçek keçi derisi. Çift katlı ve çift dikişli. Parmak üstlerinde eklem koruyucuları var. D3O, yumruk koruyucusu D3O. Bu arada eldivenlerde bulunması gereken KP1 güvenlik sertifikasını da almış bir eldivendir. Furygan Jet Evo fiyat performans olarak alabileceğiniz belki de şu an en güzel modellerimizden biri. Muhakkak denemenizi, görmenizi tavsiye ederim. Mağazamıza gelip deneyebilirsiniz. Mağazamıza gelemeyenler için online satış sitemizden motoruma.com'dan sipariş verebilirsiniz. İade ve değişim kısımlarında oldukça kolaylıklar da sağlıyoruz. Bekleriz. Görüşmek üzere.